4 yılı tamamladık. Bu 4 yılda neler yaptık? Bunları sizlerle beraber paylaşmak istedik. Tabii 4 yıl odayı biliyorsunuz ki ben odanın çekirdeğinden yetişmiş birisi olarak odanın genel sekreterliğinden oda başkanlığına adaylığımızı koyduk. Ve 4 yıl göz açıp kapayınca kadar geçti. Yalnız tabii bu 4 yıl içerisinde birçok badireler atlattık. Birçok olumsuzluklar yaşadık. Bunlardan biliyorsunuz ki bir araç dönüşümü süreci ortaya çıktı. Bu araç dönüşüm süreci devam ederken pandemi süreci geldi ve pandemi süreci biliyorsunuz tüm dünyayı etkileyen bir sıkıntı haline geldi. Ve dolayısıyla tabii bizleri ve şoför esnafını özellikle çok büyük etki altına aldı. Ama çok şükür geldiğimiz noktada yaklaşık 450 civarında bir araç dönüşüm süreci tamamlanmış oldu. 50 tane civarında da piyasada araba alıp iç dizaynını yapmak için hazırlayan arkadaşlarımız var. Ve fabrikaya da yaklaşık 100 tane bir sipariş var. Onların daha teslimatı gerçekleşmedi. Onlar tamamlandıktan sonra şehir içerisinde inşallah araçlarımızı yenilemiş bir hale geleceğiz. Ve bu araç dönüşüm süreci Türkiye'de dönüşüm yapan tek il olarak Trabzon olduğunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii odanın içerisinde odayı devralırken bir borç yüküyle beraber odamızı devraldık. Tabii bu borç yüküyle beraber devraldıktan sonra bunları ödemek için bir 4 yılımız bu şey içerisinde geçmiş oldu. Yani borç yüküyle beraber bu hem de zor şartlar içerisinde bunlarla uğraşmak zorunda kaldık. Şöyle bir şey sizlerle paylaşmak istiyorum. Yaklaşık geçmişten, yani eski yönetimden gelen tam 270 bin liralık bir borç yükünün ödenmesi yaklaşık 3-4 ay önce bitti ve şöyle arkadaşlarımız da bir arada dedi ki oh dedik, çok şükür. Ama eski oda başkanı şikayeti üzerine yeğenleri, çünkü birinci derecede yakınların odada çalışması hasebiyle odadaki daha onların döneminde yaptıkları eksikleri kendileri birebir şahit oldukları için tam 220 bin lira bir borç yüküyle karşı karşıya kalmış olduk. Onların evrakları da burada var. Hepsi resmi evraklardır. Onları da sizlerle paylaşırım. Tabii biliyorsunuz biz odaya aday olduğumuz zaman 21 tane projeyle beraber aday olduk. Yine tabii bu zor şartlara rağmen bunlardan 10 tanesini hayata geçirdik. Bu 10 tane yaptığımız projeyi ve neler yaptığımızı kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum. Müsaade ederseniz. Şimdi ilk söz verdiğimiz, tut şunu, çekiciydi. Çünkü odanın Esnaf, oda esnafımız daha doğrusu dört teker üzerine giden, sürekli kaza arıza riskiyle beraber karşı karşıya kalan bir esnafımız var. Bu vesileyle beraber çekicimiz olmazsa olmazdı ve bu çekiciyi çok şükür esnafımızın hizmetine sunduk. 7 gün 24 saat ücretsiz bir şekilde şu anda esnafımıza hizmet veriyor. Bu bizim birinci projemizdi. İkinci projemiz kontrol aracıydı. Kontrol aracıyla alakalı İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'nu gidip bunu hayata getiremediğimiz ve destek istedik. O da sağ olsun hemen talimat verdi ve bunu yazılı bir genelgeyle beraber 81 il valine göndererek bu projemizi de hayata geçirmemize vesile oldu. Buradan kendilerine de teşekkür ediyorum. Üçüncü projemiz trafik ve kasko. Biz biliyorsunuz şoför esnafımızın zorunlu yaptırmak zorunda kaldığı sigortası var. Mali sigorta ve bu kasko. Bunlarla ilgili odamızın altında ofis açtık ve o ofiste esnafımıza komisyon almadan hizmet etmek amacıyla beraber bir hizmet sunmaya zaten vaat etmiştik. Bunu da hayata geçirdik. Bunun işte 1000 lira bir sigortaysa bunun maliyeti ne kadar diyelim komisyonu 100 lira, 200 lira, o da anında esnafımıza iade ederekten bir nebze olsun katkı sağlamaya çalışıyoruz. Üçüncü projemiz neydi değerli arkadaşlar? Ücretsiz avukatlık danışmanlık hizmetiydi. Bu ücretsiz avukatlık danışma hizmetini avukatlık bürosu ile anlaşaraktan şu anda yine üyelerimize hizmet vermeye devam ediyoruz. Daha sonraki diğer projemiz durakların revizyonuydu. Dolmuş durak ve taksi duraklarının revizyonu. Bu şehir içerisinde biliyorsunuz taksi durakların bu şekilde şu anda 5 tane taksi durağının hizmeti açtık. Şu anda 5 tane daha yine yapım aşamasında. Tabii burada Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Murat Zorluoğlu'na da teşekkür ediyorum. Çok büyük destekleri oldu, katkıları oldu. Ayrıca bazı duraklarımızın, dolmuş duraklarımızın prefabrik tarzındaki binalarını yaptık. Bazı duraklarımıza klimaydı, bilgisayardı, televizyondu. Böyle elektronik ihtiyaçlarını karşıladık. Elimizden geldiği kadarıyla bu hizmetleri esnafımıza sunmaya çalıştık. Yine projelerimizden, söz verdiğimiz projelerden bir tanesi de üyelerimizin başarılı çocuklarına burs vermeyi vaat etmiştik. Elimizden geldiği kadarıyla beraber üyelerimizin başarılı çocuklarına burslar da verdik. Dedik ki Ramazan'da kumanya dağıtımı yapacağız dedik üyelerimize. Ve binlerce kumanya dağıtımı yine odamız bütçesinden karşılayarak üyelerimize dağıtımını sağladık. Tabii Büyükşehir Belediye'mizden, yine Ortahisar Belediye'mizden de yapmış olduğumuz ikili görüşmeler neticesinde oradan da destek aldık. Çok şükür seçildikten tam 3 ay sonra federasyonda seçim oldu ve federasyondaki seçimde divan Kurulu Başkan Yardımcılığına Federasyon Başkanımız Sayın Fevzi Apaydın tarafından görevlendirildik. Yani Bendevi Palandöken'in başkanlığının başkan yardımcılığını yaptığımız bir genel kurul yaptık ve yönetim kurulu listesinde de yine yer aldık. Bu tabii Trabzon'un Ankara'da temsil edilmesiyle alakalı çok önemli bir durumdu. Dedi ki biz Ramazan'da mevlüt vereceğiz dedik. Tabii pandemi dolayısıyla bunu hayata geçiremedik. Sadece iki defa geçirdik. Bu bizim için tabii maneviyatı olan bir projeydi. Şöyle bir slogan yapmıştık. Paran yoksa evrak yok, oy vermediysen hizmet yok anlayışına son vereceğiz. Neden onu söyledik? Çünkü daha önce odaya geldiğinde eğer paran yoksa sen evrak alamıyordun. Daha önce işte geldiğin zaman böyle ilgi alaka veya işte biz şeyi görmüyordun. Veya sen oy vermemişsen sana mesaj gelmiyordu. Veya işte hizmet, çekici hizmeti alamıyordun vesaire. O yüzden bu sloganla beraber dedik bu işe son vereceğiz ve çok şükür gelen bütün üyelerimize misafir odaklı hizmet anlayışıyla beraber hizmet etmeye çalıştık. Gelen üyelerimiz çayını içti, kahvesini içti, yemeğini yedi, evrağını da aldı ve mutlu bir şekilde odadan ayrılmanın huzur içerisinde işine devam etmiş oldu. Dediğim gibi bu bizim için çok önemli bir şeydi ve üyelerimiz arasında 7 sene, 8 sene, 10 sene üstüne gelen, odaya gelen üyelerimiz vardı. Niye? Çünkü daha geldikleri zaman ters üslupla beraber karşılaşıyordu. Daha farklı argo şeylerle beraber odadan yeri geldiği zaman kovalanma durumları şey oluyordu. Şöyle bir şey söyleyeyim şeyle alakalı. Mesela biz seçimden önce fanatik bir şekilde bizim aleyhimize çalışan iki kişi seçimden bir ay sonra dediler ki, bunu tabii kendileri anlatıyorlar bize. Odaya gidelim dediler. Diğeri dedi ki gidersek dedi başkan bizi kovalar dedi. Olsun dedi gidelim. Çünkü daha önce öyle gördükleri için geldiler, çaylarını içtiler, yemeklerini yediler, kahvelerini içtiler. Ondan sonra da evrağını neyse hizmetini aldılar, gittiler. Ve başkanım diyor bana kendisinin ifadeleri. Bundan sonra takım tutar gibi birinin peşinde gitmek yok. O iş bitti diyor. Bundan sonra yani böyle bir şey olmaz diyor. Biz ve insanlar bu tür hizmetlere susamış durumda. Ya daha doğrusu bizim esnafımız. Bu anlayışla beraber esnafımıza hizmet etmeye çalıştık. Çok şükür orada yaptık. Kimse şu ana kadar odaya gelip de kovalanmadı veya küfür edilmedi veya farklı şekilde ters bir şekilde yollanmadı. Herkese ilgi alaka üst seviyedeydi. Şimdi şehir içerisinde tabii bunlar da yine verdiğimiz daha görevdeyken hayata geçirmiş olduğumuz şeyler. Mesela çok önemliydi. Bu en önemlilerinden bir tanesi. 40 tane dolmuşu şehir içerisinden Azaltarak 80 tane taksi ihtiyacını da karşılamış olduk. 80 tane taksiye çevirdik. 732 olan dolmuş sayımız şu anda 689 tane. 40 tane 80 tane olan taksi sayımız da şu anda 80 tane de ilave eden 169 tane taksiye dönmüş durumda. Bu şehir içerisindeki taksi ihtiyacının karşılanması için çok önemliydi. Artı şehir içerisindeki dolmuş sayısının da azaltılması yönünde bir etken oldu. Bu daha önce biliyorsunuz bir ihaleyle beraber esnaf Trabzon'a hizmet verilmeye çalışıyordu ama biz ona müsaade etmedik. Cumhurbaşkanımıza kadar ulaşarak o ihalenin yapılmasını önledik ve geldik esnafımıza 40 dolmuşun hem duraktaki araç sayılarının azaltılması, yani gelir seviyesinin artırılması anlamında bir etkin oldu ve 80 tane taksiye çevirip de yine şehirdeki taksi ihtiyacının karşılanması noktasında büyük bir hizmet oldu. Burada bu konuda Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Murat Zorluoğlu'na tekrar teşekkür ediyorum. Çok büyük destekleri olmuştur bize. Kendisine teşekkür ediyorum. Tabii dönüşüm sürecinde yine iki koltuğu şu anda ücretsiz olarak esnafımıza vermiş olduk. Şu anda Trabzon'da, Arsin'de, Araklı'da, Sürmene'de, Beşikdüzü'nde vesaire bütün ilçelerde koltuk ücreti olarak 10 bin lira bedel alınırken Ortahisar'da koltuk ücreti almıyoruz. Almadık. Esnafa bu dönüşüm sürecine katkı sağlamak amacıyla beraber hem iki koltuk artırımı sağladık hem de ücretsiz bir şekilde esnafımıza vermiş olduk. Tabii bu dönüşüm sürecinde engelli aparatı ile ilgili bazı olumsuzluklar oldu. Şehrin coğrafi yapısıyla beraber bu engelli aparatı, arabanın içerisinde olan engelli aparatı bir robot şeklindeydi ve hem yolculara rahatsızlık veriyordu hem de dediğim gibi şehrin coğrafi yapısı sebebiyle onu açıp yani açık hale getirip ondan sonra engelli vatandaşımızı arabaya bindirip tekrar kapatılması en az 10 dakika. Dolayısıyla bu hem zaman kaybı, biliyorsun şehir trafiği de kısıtlı ve anında trafik yoğunluğu oluşuyordu. Dolayısıyla onu kaldıraraktan bunu İstanbul'da bir proje çalışması yaparak bizzat kendim gidip çalışarak bu seyyar bir şekilde katlanıp hem de şehrin coğrafi yapısına uygun bir şekilde daha kullanılır bir şey oldu. Ayrıca maliyeti de düşük oldu. Diğer robot engelli aparatı yaklaşık 15 bin lira civarındayken bu da 2 bin lira civarında. Hem esnafa destek hem de daha kolay engelli vatandaşlarımızın arabalara ulaşımı noktasında etkili oldu. Tabii dönüşüm sürecinde 3 yaş biliyorsunuz açıklama yapmıştık. Bunu daha sonra 6 yaşa çıkardık. İşte bu da yine esnafın alım gücünün rahatlatılması noktasında Bir etken oldu. 25 seneden beri şehir odanın içerisinde çekirdeğinden gelen birisi olarak odanın içerisinde hangi eksikleri olduğunu da çok iyi bilen birisiyim. Tabii bunlardan bir tanesi de tahsis belgesiydi. Tahsis belgesi esnafımızın araç alımlarında belediyeden almak zorunda olduğu bir belge. Bu belgeyi almadan ticari arabacı üzerine alamıyor. Dolayısıyla önceden bir ay, 2 ay, 3 ay hatta 6 ay bekleyen üyelerimiz oluyordu. Bu da insanlara belli yüklü miktarda para verip bir an önce arabayı alması gerekiyordu ama bir türlü alamıyordu ve bu insanlar arasında sıkıntıya sebebiyet veriyordu. Dolayısıyla bunu geldikten sonra şimdi 2 saat içinde, 3 saat içinde en fazla, en kötü ihtimal belki il dışında olur, yani belediye yetkili 24 saat içerisinde esnaf alabiliyor. Ayrıca esnafımız birinci derecedeki yakınlarına %90 indirim sağlamış olduk. Şu anda 7700 lira olan tahsis belgesi birinci derecede yakınlarına 770 lira olarak alabiliyor. Bunu da yine esnafımızın hizmetine sunmuş olduk. Şöyle bunda mesela tahsis belgesinde daha önce şöyle bir durum oluyordu. Sen eğer oda başkanına oy vermemişsen o dosya imzalanmıyordu. Bazen komisyon geçsin diye, yani süre uzatılsın diye imzalamadığı birçok arkadaşımız var. Hatta 6 ay bekleyen, yine dosyamda da var o, bekleyen arkadaşlarımız vardı. Tabii bunları şu anda kaldırdık. Kesintisiz şu anda gelen hemen evrağını imzalayıp gönderip bir an önce evrağını alıp arabasını alıp çalışmaya başlıyor. Kafasında soru işareti olmadan. Odamızın kendi ürettiği logosuyla beraber hazırlattığı, çevirin bir tarafa doğru. Maskelerden yaklaşık 2000-3000 tane odamız üyelerine dağıttık. Kolonyalar yaptırdık, hazırlattık. 50 cc'lik kolonyalar. Onlardan üyelerimize verdik. Şimdi bu WhatsApp şikayet ve öneri hattını devreye soktuk. Bu neydi? Bize sürekli BİMER'den, CİMER'den şikayetleri geliyordu. Bu şikayetleri kendi içimizde çözüme kavuşturmak. Ayrıca da şoförlük mesleğini, dur çevirme. Şoförlük mesleğinde diğer meslek dalları arasında daha yüksek standartlara çekmek amacıyla beraber bu WhatsApp şikayet ve öneri hattını kurduk. Şu anda vatandaşlarımız bu hattımıza şikayetlerini, önerilerini bildiriyor ve biz de anında esnafımıza bu konuyla ilgili uyarılarımızı yapıyoruz. Belediyemize şu anda dolmuş taksi minibüsü yönetmeliği hazırlamış bulunmaktayız. Onu da Allah nasip ederse yılbaşından sonra hayata geçireceğiz. Yolcular bizim için bir veli nimettir. Yolculara saygıyı, sevgiyi göstermek zorundayız. Bunu özellikle ben geldiğimden beri bütün esnafımıza söylüyorum. Tabii ki haklı olduğumuz taraflar olabilir ama sonuçta biz ekmeğimizi bu yolculardan kazanıyoruz. Dolayısıyla onların memnuniyeti bizim için önemli olmak zorunda. Bir konulardan bir tanesi bir mescit eksikliği vardı. Onu hayata geçirdik. Odamızın üst katında boş atıl bir şekilde duruyordu. Orayı tadilat yaparaktan Bir mescit haline getirdik. Çünkü esnafımız geldiği zaman işte yağmur yağıyor, şudur budur dışarı çıkacak. Şimdi abdestini alıp gelip hem işini görüyor, hem çayını içiyor, hem de orada bütün ihtiyacını karşılayabilecek şekilde onu da hayata geçirmiş olduk. Diğer taraftan yine odamızda yaşanılan eksikliklerden bir tanesi de mali müşavirdi. Mali müşavir eksikliği vardı. Bu mali müşavir eksikliğini de yine şu anda iki tane elemanımız, bir mali müşavir, tam yetkili mali müşavir alaraktan yine odamızdaki üyelerimize yine hizmet ediyoruz, veriyoruz. Tabii bizim kursumuz var biliyorsunuz, özel belediye sürücü kursu. Bu kursumuzun daha yolculara, daha sürücü adaylarına daha iyi hizmet vermek amacıyla beraber oradaki yeni durak yerimizin yeni revizyonunu yaptırdık. Yeni yer alanı tespit ettik. Belediyeden kiraladık. Hayata geçirmiş olduk. Tabii bu yaptıklarımız değerli arkadaşlar cemiyet tarihinde olmayan şeyler. Sadece çekici hariç. Çekici, daha önce 3 tane çekicimiz vardı odaya biz devralmadan önce. Ama o 3 tane çekici satıldı ve dediğim gibi odayı biz eksi 500 milyar borçla devralmış olduk. Ha sonuçta biz yine çok şükür bu olumsuzluklara rağmen şu anda çekicimizi hayata getirdik. Yani esnafımıza sunduk. Dediğim gibi şu anda bir tane daha çekici almak için görüşmeler yapıyoruz. Allah nasip ederse iki çekicimizi de şoförler odamızın envanterine işlemiş olacağız. Seçim öncesinde özellikle söylüyorum ki bir seçim vaadi olarak algılanmasın diye. Odanın bir kuruşunun dahi zeval edilmesini müsaade etmeyeceğiz. Bu zamana kadar yapılan işleri az çok biliyoruz ama burada onları biz anlatsak inan saatler yetmez. Büyükşehir Belediye Başkanımız bu Maraş Caddesi'nin kapatılması ile ilgili gerek sivil toplum kuruluşlarından gerekse de siyasi parti liderler, yani şehrin dinamikleriyle bir araya geldi. Bize de geldi ve biz görüşümüzü Maraş Caddesi'nin kapatılmaması yönünde ifade ettik. Çünkü neden? Trabzon'un coğrafi yapısı sebebiyle yol alternatifleri zor şartlarda olduğu için biliyorsunuz şehrin 3 tane ana arteri var. Yani Tanjant, sahil, Kanuni Bulvarı daha yeni hayata geçti. Ama şehir içerisinde Tanjant yolu, sahil yolu ve Maraş Caddesi. Bu belediyenin yapmış olduğu istatistikleri biz orada sunaraktan şey yaptık. Dedi ki Maraş Caddesi'nin 15 bin civarında bir araç sirkülasyonu var. Bu resmi, yani araştırmalar sonucunda hayata geçen şey, yani gerçek rakamlar. Sahil Caddesi 12 bin, Tanjant Caddesi de 11 bin civarında araç sirkülasyonu var. Ya dedi ki zaten şu anda Maraş Caddesi kapatıldığı zaman yani mevcut haliyle beraber yollar biliyorsunuz kaldırmıyor. Ne Tanjant ne sahil yolu kaldırmıyor. Şimdi bir de Maraş Caddesi'ndeki araç yoğunluğu da oralara gittiği zaman Trabzon'da trafik felç olacak. Bunu da göreceğiz ama tabii alınan kararda saygı duyuyoruz. Zaten Yani biz bu şehrin trafik açısından en iyi gözlemleyen insanlarından bir tanesiyiz. Ama tabii görsel olarak hani insanlar kapatılsın diyor. Tabii ki yani görsel olarak insanın şeyine hoş geliyor ama bu trafik yoğunluğunda acayip sıkıntı çekeceğiz. Çok sıkıntılar çekeceğiz. Dediğim gibi yeni yol alternatifleri hayata geçirilmeden Maraş Caddesi'nin kapatılmasına biz kesinlikle karşı olduğumuzu her platformda zaten dile getirdik. Yine de aynı görüşteyiz yani. Süreç bu. O komisyonlarla alakalı da şöyle söyleyeyim. Biz Trabzon Şoförler Odası olarak bütün ilçelerdeki 13 tane toplam Şoförler Odası'nın temsilcisi olarak Trabzon Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı'nın komisyonunda görevliyiz. Yani ben temsil ediyorum oda başkanı olarak. Ha, orada yine her türlü şoför esnafının sorunlarıyla ilgili konuları ele alıyoruz, konuşuyoruz. Şu ana kadar esnafımızın zararına olacak bir şey içerisinde olmadık çok şükür. Dolmuş zammı aynen artan maliyetlerden dolayı zaruri hale gelmiştir. Gerek yakıtlar gerekse amortisman giderleri. Biliyorsunuz ki günde öyle zaman oluyor 1 lira gibi bir zamla beraber şey oluyor. Bunları tabii şu anda değerlendirme aşamasındayız. Bununla ilgili net kararımızı verdikten sonra Büyükşehir Belediye Başkanımız bununla ilgili gerekli açıklamayı yapacak arkadaşlar. Yeni yönetim kurulu, yeni arkadaşlarımızla beraber bir açıklama yapacağız yine. Desteğinizi bekliyoruz. Hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.